Melih Altınok, Karışmazsan karışırlar. Beklenen oldu. Cumartesi günü TSK topçuları PYD'nin Azez'deki askeri unsurlarını vurdu. Evet, dış politikada epey hareketli günlerin bizi beklediği açık. Muhalefet sorunun derinleşmesinde hükümetin Orta Doğu'daki gelişmelere müdahil olmasının etkili olduğu görüşünde. Öyle ki Mezopotamya medeniyetinin merkezlerinden olan bölge, şimdilerde dilimizde Suriye bataklığı kalıbıyla ifade ediliyor. Ürkek Obama'ya bu denli güvenmeli miydik gibi sorular eşliğinde Türkiye'nin son yıllardaki Suriye politikaları elbette tartışılabilir. Ne var ki işi oryantalizmin bataklık söylemleriyle değerlendirmenin ve daha da önemlisi bugün bölgede yaşananları yalnızca Suriye ile ilgili dinamiklerle tartışmanın sığlık olduğu ortada. Peki sorunu konuşmaya nereden başlamalıyız? Kuşkusuz ki 1991'deki Körfez Savaşı'ndan. Turgut Özal meclisten tezkerenin geçirilmesini başarmıştı. Amacı oradaki Kürt oluşumlarını denetlemekti. Ne var ki Türkiye'nin Özal'ın istediği gibi bölgede etkin olması, içteki muhalefetin yoğun katkılarıyla engellendi. Sonrasını biliyorsunuz. Birilerinin biz ne karışıyoruz ki diye yakındığı o bölge, geldi bize fena karıştı. Türkiye, Irak'taki pasifliğinin bedelini 90'lardaki terör ortamında 50 bine yakın vatandaşını kurban vererek ekonomisi ve demokrasisi ağır yara alarak ödedi. Türkiye ikinci fırsatını 1 Mart 2003 tezkeresinde yakaladı. Ama ne yazık ki onu da elinden kaçırdı. Ankara'da tezkerenin mecliste görüşüleceği günün hemen öncesinde Cebeci kampüsünde bir öğrenci toplantısı yapmış, Türkiye'nin tezkereye hayır demesi için yapılacak yürüyüşün ayrıntılarını konuşmuştuk. O gün aramızda sadece sol gruplar vardı ama ertesi gün alanda bazı İslami grupların da olduğunu hatırlıyorum. Bu birlikteliğin nedenini elbette Türkiye'nin dış politik çıkarlarını hesaba katmayan, sade suya tirit siyaseten doğruculuk klişeleriyle açıklıyorduk. Savaşa karşıydık, o kadar. Hadi biz ülke çıkarlarını savunmanın milliyetçilik olduğunu sanan romantik enternasyonalistlerdik. Ya da Amerika ne derse karşı çıkmayı doğru sayan İslamcı gençler. Peki ya koca koca adamların bulunduğu dış politika benim işim diyen kurt hariciyecilerin ahkam kestiği meclisimize ne oluyordu? Evet, meclis o gün çoğunlukla muhalefetin hayır oylarıyla tezkereyi reddetti. Ancak tezkerenin reddedilmesinde asıl etkili olan AK Parti cephesinden Bülent Arınç ve Ertuğrul Yalçınbayır gibi isimlerin tezkereye açık muhalefetiydi. Açık diyorum, zira AK Parti içinde kimi isimler de örtülü olarak tezkere aleyhine kulis yapıyorlardı. Bugünkü gelişmelere bakınca diyorum ki keşke 1 Mart tezkeresi geçseydi. Bir düşünün, eğer tezkere geçseydi ve Türkiye Irak'ın kuzeyinde var olabilseydi, Amerika'nın sivil katliamlarının sayısı bu denli fazla olur muydu?
Yıllardır PKK terörünün üssü olan Kandil bu kadar güçlenebilir miydi? Tüm dünyanın yaka silktiği DAEŞ diye abuk sabuk gruplar bölgede türeyebilir miydi? Bu listeyi uzatabilirsiniz. Ama kesin olan tezkere geçseydi Türkiye-Suriye sınırında bir PKK devleti kurulmasına karşı önlemlerini bugünkü gibi askeri yöntemlere başvurmadan daha rahat alabilirdi. Ve hepsinden önemlisi Amerika'nın tezkerenin reddedilmesinin intikamını almak için Türkiye'nin içine yönelik sabotajlarını yaşamamış olurduk. Demek ki neymiş? Kimi zaman toyluktan, kimi zaman da bilinçli olarak emperyalizmle mücadele ediyorum diyerek de emperyalizme hizmet etmek mümkünmüş. Melih Altınok, Sabah.